Veren verirken alın teriyle kazandığı şeyi, Allah'ın bana ihsan ettiği şeyden veriyorum. Zira ben istidat ve kabiliyetimle kazanmadım bunu. Çünkü nice istidat ve kabiliyetler var ki kazanamıyorlar. Karun gibi innema utitu ala ilmin indi diyemem. Ben ilmimle, istidadımla kazandım diyemem. Zira İbn-i Ravend'in ifade ettiği gibi, kem akilin akilin ayet mezahibuhu ve cahilin cahilin telkahu merzuka. Hâzellezî tereke levhâme hâireten ve sayyerel âlimen nihrîre zindîka. Nice aklı başında alim insanlar görüyorum ki, şaşmış kalmışlar yolların ortasında. Bir dirheme bir dinara sahip değiller. Nice filozoflar var ki açlıktan bağışlayın ağızları kokuyor. Evlerine ancak kutü la yemut götürebiliyorlar. Demek ki Allah'ın gelen ihsanı mutlak planda istidat ve kabiliyetle mebsuden mütenasip değil. Belki çok defa kafası hiçbir şey almayan, hiçbir şey idrak edemeyen, sadece belli bir sahaya hasri himmet ettiğinden dolayı fikren ve zihnen çok fakir kimseler, maddeten ve mal yönüyle çok zengin olabiliyorlar. Kem akilin akilin ayet mezahibuhu. Düz yolda yolunu şaşırdı ve aciz kaldı. Ve cahilin cahilin telkahu merzuka. Nice cahil bir şey bilmez ve nadanlara rastlarsınız ki rızk içinde yüzüyor görürsünüz onları. Hâzellezî tereke levhâme hâireten. Bu vehimleri şaşkınlığa sevk ediyor. Ve sayyerel âlimen nihrire zindîkâ. Alimi nihriri de belki kendisidir, zındıklaştı İbn-i Ravendim. Alimi nihriri de zındık kılıyor bu meselem. Benim bu kadar istidat ve kabiliyetim, bu kadar dirayet ve kiyasetim olsun da ben el açıp dileneyim. Sultanların hedaya ve behayasına gönül bağlayayım. Beri tarafta kafası hiçbir şey almayan bir esnaf para kazansın diye zındıklaşıyor. Zekat veren insan verirken düşünecek ki, çok zeki, dirayetli ve kiyasetli kimseler var. Vaka dirayet ve kiyaset bunun sebeplerinden ama asıl sebep Allah'tır Celle Celaluhu.
O vermese ve yaratmasaydı ben bir kuruşa sahip olamazdım. Öyleyse ne Karun gibi innema utitu ala ilmin indi diyorum. Ne de İbn Ravendi gibi istidat ve kabiliyetin bir şey getirmediği için şikayet ediyorum. Belki diyorum ki Cenab-ı Hak bana baştan bahşettiği bu istidat ve kabiliyete ikinci bir lütuf olarak dünyayı ihsan buyuruyor. Öyleyse ben verirken onun namına veriyorum. Ne ediyorum ben böyle yaparken? Tevhid ediyorum. Mülk Allah'ındır diyorum. Allah zatında birdir. Mülke sahip olmada da birdir. Yaratmada birdir. Bana verdiği şeyleri yaratmada da birdir. La ilahe illallah, bütün kevnü mekanı içine alabilecek bir tevhid-i üluhiyet ve rububiyetin ifadesidir. Zatıyla bir, icraat ve şuunatıyla da Allah birdir. Beni bana bahşeden, servetimi de bana bahşeden Allah'tır diyor. Zengini böyle bir tevhid anlayışına ulaştırıyor. Fakir de ondan alırken ezilmiyor, karşısında eğilip bükülmüyor. Belki diyor ki, bu tevzi memurunu Allah vazifeli kıldı. Yerden ve semadan buna bahşettiği şeyler, bunun eliyle buna kazandırdığı şeyleri bana vermede bunu memur seçti, veriyor diyor. Bir inhirafın, zihni bir inhirafın ifadesi olarak verdiğimiz zatlara karşı minnet hissiyle meşbu olursa Kur'an-ı Kerim onu tadil ediyor. Ya eyyühellezine amenu la tubtilu sadakatikum bil menni vel ezâ. Terleyerek kazandığınız, sahi ederek elde ettiğiniz ve sonra Allah yolu diye verdiğiniz o sadakaları minnetle, eza ile iptal etmeyiniz. Olmamış haline getirmeyiniz. Verdiğiniz şeyin baki kalmasını düşünüyor iseniz verin ve unutun. Verin, sanki o zat size vermiş gibi ona bakıverin. İş gördürmeyin, başına kalkmayın, çalım satmayın, onun karşısında büyük görünmeyin, silini verin onun karşısından. Bu noktaya selefin fevkalade hassasiyetini şu misallerle bize intikal ettiriyorlar. Verecekleri zaman kesenin içine altını koyuyor. Muhtacın, miskinin geçeceği yola götürüyor, koyuyor. Üzerine de yazıyor. Bu sana helaldir, veriyorum ama ben silindim ortadan. Daha gördüğü zaman beşeri yönüyle ona karşı eziklik duymasın. Ve İslam temelinden bu meseleye getirdiği çareyi öyle getiriyor ki, çok defa devlet bu mevzuda araya giriyor, Alıcıyla vericinin arasında vasıta oluyor ve fakir miskin alırken devletten alıyor. Herhangi bir şahsa karşı minnet ve şükran hissi duymuyor. Belki kim vermişse gıyaben ona dua ediyor. Devlet bu işin aks ve itasında aracı vazifesini görüyor. Zenginden alıyor, fakire veriyor. Bu karşı tarafı minnet hissi içinde bırakmamanın ifadesidir. Bu bir tevhid anlayışı. Zenginde ve fakirde içtimai olarak hasıl olan tevhid anlayışıdır. İçtimai yapımız içinde bu aksu itanın diğer bir faydası şudur. Anarşi ve huzursuzluğa sebebiyet veren hususların çok mühimlerinden bir tanesi, aristokratik sınıfın sorumsuzca para harcamaları ve israflarıdır. Parayı nerede harcayacaklarını, hangi binada oturacaklarını, bugün suni iştahı temin etmek için sofralarına hangi çeşit yemekleri getireceklerini bilemeyen, yemenin içmenin zebunu ve şu nizamlı, düzenli ve düşünceyle yaşanması gereken hayatı şaşkınca yaşayan aristokratik güruhun sorumsuz sarflarıdır ki, bir kısım inanmayan ruhları bu mevzuda anarşiye sevk etmekte veya sevk sebeplerinden bir tanesi olmaktadır. Bu maraza da merham getirilmiş olur. Zira o senin malına kinle, nefretle bakacak. Elinden almayı düşünecektir. Senin malından ötürü senden nefret edecektir. Senin malından ötürü sana kıymayı düşünecektir. Ne zaman Mercedes'e ben de binmeye başlayacağım? Ne zaman Chevrolet'e ben de binmeye başlayacağım? Şu fabrikada senin oturduğun koltuğa ne zaman ben oturacağım? O anı intizar edecektir, onu düşünecektir. Sabah akşam kinle ve nefretle başlayacak, kinle ve nefretle bitecektir. Her vardiya bir kin ve nefret başlaması devresi olacak ve her vardiyanın bitimi bir kin ve nefretin bitimi olacaktır. Öfkeyle evlere dönülecek, öfkeyle evlerden çıkılacaktır. Zira bir tarafta balık istifi gibi 20-30 kişinin bir çatı altında üst üste yatmaları varken, bir tarafta bahar villası, yaz villası, sonbahar villası, kış villası, her mevsimi ayrı ev yaptıran, her mevsimi bir yerde geçiren kimselerin durumu herhalde bir zümreyi tahrik edecektir.
Senin servetine karşı sana düşman olan, yaşayışından ötürü sana karşı rahatsız bulunan, içi kin ve nefretle dolup taşan insana, o servetinden vermek suretiyle, servetinle ona tebessüm etmek suretiyle, malınla yüzüne gülmek suretiyle, kini ve adavetini muhabbete çevirecektir. Nefreti onun sevgiye inkılap edecektir. Seni sever hale gelecektir. Mübarezede hasmına gülüp de onun kin ve öfkesini indirdiğin, sindirdiğin gibi, sana kin ve öfkeyle bakan insana semahat elini, inaye elini ve ihsan elini uzattığın zaman o içindeki bu duyguları atacak, kardeş olduğunu itiraf ettin. Buna cevabı sevap verecek, kardeşin olduğunu itiraf ve ifade edecektir. İçtimai hayatımızda yapılacak bu muamelenin tesiri çok büyük olacaktır ama bir evvelki derste arz ettiğim gibi mesela bu buğutları şimdilik çoktan aştı. Biz Cenab-ı Hakk'ın çok geniş inayet ve ihsanını intizar ediyoruz. Bize istikamet versin inşallahü teala. Ciddi bir tehlike haline getirilmek için hazırlattırılan, hatta zorlanan, işçi sınıfını bu milletin başına musallat etmek isteyen kötü duygulu kimseler, yabancı eller, dış mihraklar vardır arkasında tahrik etmek isterler. Basiret versin de Allah onlara, akıl versin de kendi milletlerini, milli servetlerini paymal etmesin, tarumar etmesinler. Zamanın zengini, servet sahibi bunu yapmadı. Tahrik etti. Yılanın deliğine çomak sokuverdi. Bütün şerler ve şerareler milletin üzerine üşüştüler. Bundan öte gayri çok büyük gayret lazım ki, şu tutuşturulmuş ve hortlamış fitneyi yatıştırmış olalım. Kardeşçe yine sarmaş dolaş olalım. İşçi ve zengin farkı kalmasın. Fahri Kainat Efendimizin yümünlü ve nurlu elleriyle tesis buyurdu. Sıhhatli cemaat yeniden teşekkül ve teessüs ediversin. İmana dayalı, muhasebe duygusuna dayalı, Allah'a hesap verme hissine dayalı, ahirette haşr ve neşr olma duygusuna dayalı bir kardeşlik teessüs ediversin. Milletler insanlara kıymadan değil, karıncaya basmadan dahi endişe etsinler. Bu da Fahri Kainat Efendimizin talim ve terbiyesi içinde elde edilecek bir husustur.
Buna göre zekat menfi ve müsbet cemiyetimizin kıvamı oluyor, ayakta tutucusu oluyor. Bir yönüyle iş gören ve iş yapan sınıfın çoğalmasına yardım ediyor. Bir yönüyle de bu türlü şerlerin, şerirlerin ve şerarelerin önünde tahşidat yapıyor. Mutasavvar olan zararları daha baştan peşin olarak önlemiş oluyor. İşte buna menfi ve müsbet iki yönüyle içtimai hayatın kıvamı diyoruz. Veya tabir caizse kavvamı diyoruz. Toplu hayatı ayakta tutan bir unsur olarak çok büyük vazifeleri tekeffül etmiş bulunuyor.